otuz dakikadan herkese merhaba efendim. Yine dop dolu bir akışımız var. Önce araştırmanın detaylarını alalım, gündemini alalım. Çağlar Kuzlukluoğlu bizlerle.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Çağlar, tekrardan merhabalar. Özellikle Fed öncesinde, enflasyon sonrasında biraz daha piyasaları anlamaya çalışıyoruz. Borsa İstanbul tarafı elbette biraz zayıf ama küresel piyasalarda çok bir anlam ifade etmiyor an itibariyle, ne dersin?
Gözde, tabii yılın bitimine zaman dilimi olarak bakılırsa e, önemli bir e, zaman dilimi var. Ama piyasalar açısından bakacak olursak e, bu hafta e, önemli merkez bankaları ajandası geride kaldıktan sonra çok da yoğunlaşacağımız bir şey kalmıyor. O yüzden yılın sonunda nasıl bir resim var diye baktığımızda tahvil faizlerinde yükseliş konuşuyorduk. İki yıllıklar bazen daha ön plandaydı ama özellikle yaz aylarının sonundan itibaren on yıllıklar ön plandaydı. Fed öncesi enflasyon sonrasında senin deyiminle yüzde dört virgül yirminin altında bir A B D on yıllık tahvil faiziyle giriyoruz. V I X endişe endeksi bugün on üçün de altında ama hisse senedi piyasalarında çok yüksek bir coşku var mı desek yok. Yine de iki bin yirmi üçte beklenilenden daha iyi bir performans var. Ons altın iki bin doların altına geldi. Gümüş yirmi dört yirmi beş dolarları konuştuk ama yirmi üç doların da altına geldi ama değinmek istediğimiz asıl bir konu var ki onun da zaten gündelik hayatta en çok etkisini hissediyoruz. Petrol. Hemen e, terminal grafiğimizden e, gösterelim. yedinci düşüş haftasındayız e, burada. E, Amerikan tipi ham petrolde de Brent petrolde de e, iki bin on sekizden sonra gördüğümüz en uzun süreç bu gözde. İçeriye dönecek olursak da e, küreselde e, bu görünüme ilaveten Euro dolar paritesinde bir sıfır sekizin altında olduğunu söyleyelim. Borsa İstanbul'da dün olumlu görünüme karşın şu an itibariyle özellikle sanayi endekste yüzde ikinin üzerinde bir düşüş var. Bir yüzde bir buçukluk düşüşte BIST yüzde yedi bin altı yüz otuz üç puandayız. Dün Sertaç Ekeke ile akşam yayınında konuştuğumuzda özellikle trend şu an için bozulmuş gözün gözükmüyor ama yedi bin altı yüzlerin gerisine gelinmesi bir miktar daha, daha ciddi bakmamızı gerektirebilir demişti ama dün öğleden sonra alımların geldiğinde hatırlayalım. Öğle vaktinde şu an için görünüm böyle. Bakalım gün sonunda bizi ne bekliyor?
Aynen öyle Çağlar, tekrar konuşacağız.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Evet, bugün biraz kitle fonlaması üzerine konuşacağız ve yeni bir girişimden bahsedeceğiz. Bugün iki konuğum var stüdyoda. Startup Burada Yatırım Komitesi üyesi Kerem Özsem, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum.
Ve E-Garanti kurucu ortak ve C E O'su Kamil Kınacı bizlerle, tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar.
Her ikiniz de. Şimdi özellikle tabii kitle fonlaması tarafında son dönemde ciddi bir ivmelenme görüyoruz ve burada hem yatırımcının çıkarına elbette hem de yeni startuplar için ciddi bir fırsat ortamı doğmuş durumda. Öncelikle sormak istiyorum, ne gibi faydaları var? Yani bireysel olarak bu taraf çok bilinmiyor. Yatırımcı nezdinde de biraz tanıtalım isterseniz.
Tabii ki. Ee, şöyle aslında paya dayalı kitle fonlaması nedir diye başlamakta fayda var. Ee, paya dayalı kitle fonlaması e, yatırımcıların e, yeni gelecek vadeden girişimlere ortak olmasını sağlayan ve Sermaye Piyasası Kurulu tarafından düzenlenen bir sistem. E, bu sistem üzerinden yatırımcılar gelecek vaat ettiğine inandıkları yeni teknoloji firmalarına aslında ortak oluyorlar. E, bunun girişimciye şöyle bir faydası var. Birincisi, girişimciler eskiden sadece büyük fonlara, işte büyük girişim sermayesi yatırım ortaklıklarına veya melek yatırımcılardan bu fonu bulabiliyorlardı. Artık aslında herkes tarafından bu fonu bulabilir hale geldiler. Bunun yanında tabii diğer yatırımcıları da burada dışarıda bırakmıyoruz. Kitle fonlaması üzerinden aslında hepsinin birden hibrit bir şekilde yatırım yaptığını söylemek mümkün. Ne demek istiyorum? Yani girişim sermayesi yatırım ortaklıkları, işte risk sermayesi yatırımı yapan fonlar, aynı şekilde melek yatırımcılar ve kitle hep beraber yatırım yapıyorlar. Bunu da bizim gibi işte Startup Burada gibi platformlar üzerinden gerçekleştiriyorlar.
Burada minimum bir yatırım miktarı var mı girebilecekleri, yoksa herhangi bir tutarda da giriş yapabiliyor mu bireysel yatırımcı?
Biz açıkçası herhangi bir limit koymadık. bir lirayla dahi herkes bir startup yatırımcısı olabiliyor. Aslında zaten biliyorsunuz biz hani Hedef Holding olarak işte Info Yatırım, bütün şirketler üzerinden böyle girişim yatırımları yapan bir holdingiz.
Uzunca bir süredir aslında. Hı hı.
Aynen öyle ve aslında burada da yaptığımız şey yine böyle erken aşama startup yatırımlarını yaparken bir fonumuz üzerinden e, kitleyle beraber yapmak. O yüzden de onlara herhangi bir bariyer koymak istemedik. E, bir lirayla dahi bizim platformumuz üzerinden yatırım yapabiliyorlar.
Şimdi burada tabii bugüne kadar neler yapıldı diye soracağım ve ardından da özellikle e-garanti tarafına geçeceğim. Yeni bir startup'tan bahsediyoruz. İlk aslında halka arzı yapıldı. Orada bir fon toplandı. Evet. E, ardından şimdi ikinci kere bir lansmanı yapılacak. Öncelikle tabii biraz bahsedelim mi? Bugüne kadar mesela hangi startuplar vardı?
Tabii ki aslında e-Garanti'nin burada olması çok güzel çünkü e-Garanti bizim on dört on beş ay önce ilk yaptığımız kitle fonlaması kampanyasıydı.
Hı hı.
E, o zaman e, ürün çok daha aslında e, basit bir aşamadaydı ve biz e, fikre ve ekibe inandık.
E şimdi orada toplanan fonla aslında projeksiyonlarında yapmak istedikleri, hedefledikleri her şeyi yaptılar. Hatta üzerine çıktılar ve şimdi de e, ikinci tura e, başladık. E, onlar dışında işte Doggo gibi, Pazardan gibi, e, Maplico gibi, Otokonfor gibi, Mutlu Mesaj gibi çok farklı sektörlerde e, teknoloji girişimlerine yatırım yaptık. Yani burada baktığınızda işte eşleşme uygulaması olan Meet the Music'ten tutun da e, bir işte son kullanıcıya direkt olarak pazardan sipariş götüren pazardana kadar çok farklı e, girişimleri burada fonladık. E, Bu da aslında hem sektörel anlamda e, hem de genel portföy dağılımı anlamında e, riski de dağıtmaya sebep oluyor. E, Bu şekilde devam edeceğiz. Hani geleceğin iyi teknoloji girişimlerini e, Startup burada da fonlayacağız diyebilirim.
Sonuçta burada ciddi anlamda işte startupların belli bir seviyeye gelmesi, belki o noktada da yabancı yatırımcıyı da değil mi ülkemize çekmek adına da çok önemli bir burası unsur. Ee, çok da iyi gidiyor aslında baktığımız zaman. Birazdan detaylara geleceğim ama e-garanti.
Evet.
Şimdi herkesin mutlaka evinde kaybolan bir garanti belgesi olmuştur. Bundan muzdarip olanlar vardır. O yüzden benim çok ilgimi çekti proje. Biraz anlatalım mı? E-garanti tam olarak ne yapıyor?
Tabii kesinlikle. Aslında bizim sektörde hemen hemen herkesin bize söylediği şeylerden bir tanesi. Ya bu daha önce yapılmamış mı? Aslında öyle başladı proje.
Hı hı.
E-Garanti'de biz garanti belgelerini dijitalleştirerek aslında tüketicilerin tüm ürünlerindeki o garanti süreçlerini tek bir uygulamadan yönetmelerini sağlıyoruz. Ama bunu yaparken biraz daha farklı ilerliyoruz. Önce tüketiciye değil, önce bu ürünün arka tarafta aslında servis sürecini yöneten markalara gidiyoruz. O markaların da e, sektörde o süreçlerde yaşadığı bazı problemler var. Aslında hem ona tespit, hem ona çözüm bularak hem markaya, hem aradaki distribütöre, hem de son kullanıcıya fayda sağlayan bir süreci aslında garanti belgelerini dijitalleştirerek sağlamış oluyoruz diyebilirim.
Evet, burada tabii çok fazla marka da bünyeye e, katılmış bulunuyor. E, önümüzdeki dönemde böyle nasıl bir e, iş planı ve nasıl bir konumlandırma yapıyorsunuz? Ne kadarlık bir büyüme hedefi var? Burada özellikle hani nasıl bir gelir modelinden bahsediyoruz? Biraz bahsedelim mi?
Tabii. Aslında e-garanti sektörde dediğim gibi markalarla ilerliyor. Oradaki ilerlemenin yanında tüketici tarafında da işin özellikle işte garanti süresi uzatma gibi. Ondan sonra işte bunun işte yedek parçalar var mesela, ürünleriniz bozuluyor. Bu ürünlerin yedek parçalarını e, sizler e, işte bin bir zahmet arıyorsunuz, e, bunu bulasınız.
Hı hı.
E-garanti sayesinde aslında doğrudan o ürünün garanti ile alakalı işte yedek parça gibi servislerine erişebildiğiniz bir aslında servisi sağlamış oluyoruz. Aslında işin arka planında birçok farklı hizmeti bu e-garanti sayesinde alabileceklerini söyleyebiliriz gelecek vadede e-garanti sayesinde.
Burada tabii maliyetlerin düşürülmesi adına değil mi? Hem e, şirketler adına hem de e, Bizler adına diyeyim, tüketiciler adına önemli unsur.
Evet. Tabii.
Ne kadarlık bir mesela fayda sağlıyor bu anlamda sizin hesaplamalarınız vardır?
Şöyle aslında tüketiciler nezdinde işte siz de başta ifade ettiniz. İşin özellikle o aslında çekmecelerde biriken garanti belgeleriyle sınırlı değil bu servis.
Hı hı.
Yani sektörde hemen hemen her noktaya, markasına, aradaki pazar yerlerine yine son kullanıcıya hitap eden bir ürün e-garanti. Burada tespit ettiğimiz aslında başlıca problemlerin işte sektörel o finansal faydalarının yanı sıra mesela bugün markalar e, garantiyle alakalı, servis süreçleriyle alakalı e, birçok farklı arka tarafta satış sonrası hizmetlerde problemlerle karşılaşıyor.
Hı hı.
E-garanti bunlara bir çözüm sağlıyor. Bugün bunlara örnek gösterecek olursak işte bugün yetkili servislerden bir ürün, e, garanti ürün göndereceksiniz. Bunun için e, hem aradaki bürokrasi, hem zaman maliyeti, hem işte ürünü aldığınız yer bir bayi oluyor. O bayiye veriyorsunuz, bayi tekrar üretici markaya gönderiyor. Aradaki geçen zaman maliyeti gibi unsurlar var. Biz bunları aslında tek tuşla kullanıcının garantiye ürün gönderebildiği dijital olarak ve ürünün tüm o sürecini e-garanti üzerinden takip edebildiği bir altyapıyı sunuyoruz. Aslında tüm bu faydalarının yanı sıra da e-garanti üzerinden aslında aslında binlerce ağacın kesilmesine engel olunuyor. Bugün ülkemizde e, aslında bizim de hani yola çıkarken hep sorduğumuz kendimize bir soru vardı. Aslında garanti belgelerini e, dijitalleştirmek, evet bunu söylüyoruz ama aslında bizim orada dijitalleştirdiğimiz şey sadece garanti belgeleri değil. Bunun etrafında konumlanan işte kullanma kılavuzları, ürünle alakalı dokümanlar, bunların hepsi e, kağıt formda verilmesi zorunlu, e, elbette regülatif olarak zorunlu verilmesi gerekiyor. Ama işte geçtiğimiz iki yıl evvel çıkan yasayla beraber e, garanti belgelerinin online olarak verilebileceği e, ve başlangıcında bizim e-garanti olarak yaptığımız bir aslında çalışmaydı bu. İşte e, sözlerime de aslında nihayet verecek olursam, garanti belgelerinin kullanma kılavuzlarının dijitalleştirilmesiyle beraber aslında binlerce ağacın kesilmesine e, engel oluyor diyebiliriz.
Evet, hem işin sürdürülebilirlik tarafı çok kıymetli, hem tabii ki tüketici nezdinde aslında tüketiciler için de tek panelden yönetmiş oluyorlar değil mi işin o tarafı?
Aynen öyle. Tabii o kesinlikle aslında orada da şu sorunun cevabını veriyoruz.
Bir app üzerinden zannediyorum.
Yani büyük ölçekli markalar var bizi kullanan. İşte büyük ölçekli markalar neden e-garantiyi kullansın? Bugün bir kullanıcı işte sadece belki yılda iki defa, üç defa gireceği bir uygulamaya veya sadece tek bir marka için e, ya da işte yirmi farklı ürünümüz var. Bugün çok fazla elektronik ürünümüz var veya sadece elektronikle sınırlandırmayalım. Sektör ve hedef pazardan da konuşuruz ama birçok ürünümüzün tek bir uygulamadan yönetilebildiği ve her ürün için ayrı bir uygulama kullanmak yerine e-garanti üzerinden kolaylıkla bu sürecimizi tamamlayabildiğimiz bir servis olarak düşünebiliriz.
İlk turda da fena bir fon toplanmamış. Nasıl geçti?
Ee, ya ilk tur bizim için de aslında çok heyecanlıydı çünkü hani çok fazla halka arz yapan bir kurum Info Yatırım ama hani Startup Burada markasıyla e, yepyeni bir sektörde bir faaliyet alanında e, başlamıştık işe. E-Garanti de orada bizim hani ilk e, özellikle ilk startup olarak hiç risk almak istemediğimiz, çok inandığımız bir işti. E, o zaman bize sundukları projeksiyon, ürünü getirecekleri yer, işte e, gelecekte gidecekleri yol olarak aslında söyledikleri her şeyi gerçekleştirdiler. Dolayısıyla hani ikinci tura da çıkarken çok içimiz rahat çıktık diyebilirim. Zaten biz daha demin de bahsettim, işte hedef portföy üzerine Startup Burada adıyla bir girişim sermayesi yatırım fonu kurduk. Bunun üzerinden aslında yatırım yaptığımız girişimleri kitleyle paylaşıyoruz. Bu noktada da ilk turda da yatırım yapmıştık bir buçuk milyon kadar. Şimdi yine ikinci turda da on sekiz milyonluk bir fon ihtiyacı var E-Garanti'nin. Onun da yine altı milyonluk kısmını biz zaten yatırdık. Şimdi de ikinci turu devam ediyor. Bir on beş gün kadar geçti. yüzde elliye yakın fonlandı. Önümüzdeki on beş günde de başarıya ulaşmasını bekliyoruz.
Biraz böyle sektörden de bahsedelim mi? Yani küresel tarafta nasıl bir pazardan bahsediyoruz?
Tabii.
Türkiye'de mesela şu anda ne kadarlık bir hacimden bahsediyoruz? Nedir son durum?
Evet. Aslında e-Garanti'nin şu anda odaklandığı pazar tüketici elektronik sektöründe faaliyet gösteren Türkiye'de üretici ve ithalatçı markalar. Burada biraz daha aslında e, tüm firmaları kapsayamaz e-Garanti ürünü. Çünkü arka tarafta e, o garantiyi sağlayan, o servis sürecini sağlayan e, üretici veya ithalatçı, aslında marka sahibi ile ilerlemesi gerekiyor e-Garanti'nin. E, burada da aslında sektörde çok büyük oyuncularla beraber e, Türkiye içerisinde on milyon doların üzerinde bir pazar büyüklüğüne sahip tüketici elektroniğinde. Ama bununla beraber bizim hedeflediğimiz, yani gelecek yıllardaki e, aslında ürünümüzün de temelini o şekilde attığımız e, e-Garanti'de e, sadece elektronik sektöründe değil, bugün otomotivde, bugün mobilyada, çünkü bunların hepsi aslında işte yine Ticaret Bakanlığı tarafından regüle edilen ve garantiyi vermekle mesul olan e, yapılar ve sektörler. Bugün aksesuar sektöründe e, çok önemli markalar e-Garanti ile çalışıyor. İşte Casio gibi çok önemli markalar e-Garanti'yi kullanıyor. E, o sebeple aslında birçok farklı sektöre hitap edebilir diye, diyebiliriz.
Hı hı.
E, gelecek e, daha ileriki yıllarda ise e-Garanti'nin yine temellerini şu andan attığı, global tarafta da aslında Türkiye'de çalıştığımız markaların Avrupa'daki, Amerika'daki farklı e, o, o noktadaki aslında ilerlemelerini e-Garanti ile aslında ilerlettiğimiz, e, altyapılarını e-Garanti'ye geçirdiğimiz bir süreç bizi bekliyor. E, bununla beraber de aslında e, yine aslında yani elektronik ürün bugün her yerde süreçleri aynı. Sadece regülatif olarak bazı ülkelerde bir yıl oluyor garanti süreçleri, bazı ülkelerde iki yıl oluyor. Ama aslında iç mekanizma yine tüketici, yine marka ve yine e-garanti şeklinde tanımlıyoruz aslında.
Evet, yüz on tane de marka şimdiden bünyeye gelmiş durumda.
Aynen öyle.
E, işte daha önce bahsettik aslında. Bundan tam bir yıl öncesinde e-Garanti'nin beş markayla ilerliyordu. O gün e, bizim ilerleme stratejimizde şu vardı. E, E-Garanti olarak biz doğrudan büyük ölçekli markalara gidersek e, biraz daha yavaş kalabiliriz. O düşüncemiz vardı. Önce işte Eminönü'ne gidelim, İkitelli'ye gidelim. Oradaki KOBİ ölçeğindeki markaları içeri dahil edelim. Hem onların dahil etme hızı daha kolay. E, o anlamda biz öyle bir strateji geliştirdik.
Çok da hızlı adapte oluyorlar aslında böyle süreçlere, değil mi?
E, kesinlikle.
Bizde böyle bir durum da var.
Tabii zorlandık. Yani esnaf olarak esnafa gittiğimiz için <laughs> biraz zorlandık.
Evet. Anlatmak değil mi? Zor değil mi?
Ama orada hem kurucu ortağım Sinan'ın biraz daha tecrübesi bizi ciddi anlamda ileri bir seviyeye taşıdı. Ama bununla beraber işte geçtiğimiz on iki aydır o gün beş olan marka sayısı bugün yüz onun üzerine. İşlerinde vermemde de bir sorun yok. Fakir Elektrikli Ev Aletleri, Braun, DeLonghi, yine Koç Holding bünyesindeki Aygaz firması, yine Casio markası gibi birçok farklı büyük ölçekli marka ve yine KOBİ ölçeğindeki önemli markalar e-Garanti'yi kullanır durumda. Buradaki tabii çıktı itibariyle de biz aslında kullanıcıya da hitap ediyoruz. Aslında e-Garanti'nin iki farklı uygulaması var. Biri bu bahsettiğim markaların altyapılarını geçirdiği, dijital garanti belgesine geçirdiği bir sistem. Bir de çıktı olarak da kullanıcılar, aslında buradan da ürünün nasıl çalıştığını da çok kısa belki vermiş oluruz. Kullanıcılar bugün anlaştığımız markalardan bir ürün aldığında S M S ve e-postayla dijital olarak garanti belgeleri geliyor. O linke tıkladığında S M S'teki gelen linke e, uygulama içerisindeki onayları verdikten sonra aslında e-garantileri, dijital garanti belgeleri içerisinde işte kullanma kılavuzu, garanti belgesi, işte ek garanti seçenekleri gibi birçok farklı faydayı e, tek bir noktadan alabiliyorlar diyebiliriz. Bu anlamda da hani kullanıcı tarafında da çok kısa e, üç yüz bini aşkın şu an kullanıcı sayısına ulaştı.
Hı hı.
O gün iki bin üzerinde olan kullanıcı sayımıza inanan yatırımcılarımız aslında bugün geçtiğimiz bir yılda e, üç yüz bini aşan kullanıcı sayımızda aslında ciddi bir e, güven tesis etmiş olduk diyebiliriz e-garanti olarak.
Evet, burada özellikle yeni bir ürün alınca herkesin karşılaştığı o katalog gibi değil mi?
Evet.
Koca koca e, işte kitapçıklar, kalın kalın kitapçıklar, bir sürü kağıt israf, aslında çok da faydalı bir iş de bir yandan.
Kesinlikle.
O anlamda da ben işin hemen sürdürülebilirliğine tekrar değinmiş olayım. Şimdi girişimciler adına da aslında kitle fonlaması çok da büyük bir iş yapıyor. Çünkü değil mi, Türkiye'de özellikle son dönemde teknoloji alanında özellikle ciddi yatırımlar var. Çok da harika fikirler ve işler bir araya geliyor. Dolayısıyla onların fonlanması da bu anlamda buradaki sizin yaptığınız işte çok kıymetli hale geliyor.
Teşekkürler.
Evet, yani buraya birkaç bir şey ekleyelim isterseniz.
Evet.
Çünkü önümüzdeki dönemde buradaki girişimlerden bir unicorn, bir dekakorn neden çıkmasın ki diye, değil mi, hep konuşuyoruz. Ne düşünüyorsunuz mesela yabancı yatırımcı algısı olarak? Hep borsa tarafında konuşuyoruz ama burayı da konuşalım.
Hı hı. Ee, aslında şöyle e, başlamak lazım. Borsada e, hani işte yabancı yatırımcı konusu hep konuşuluyor ama startup dünyası ve teknoloji dünyası aslında e, çok daha global.
Yani e, özellikle orada işte ülke riskinin, sektör riskinin çok daha az olduğu bir e, sektörden bahsediyoruz. Yani startuplar özellikle işte geçmiş yıllara bakalım, işte çok e, ciddi işte Insider gibi teknoloji devleri oluştu. İşte çok e, ciddi e-ticaret e, markaları oluştu. İşte oyun sektöründe özellikle dünya çapında artık bilinir bir halde Türkiye.
Tabii.
Dolayısıyla hani aslında global yatırımcının e, konjonktür ne olursa olsun uzak durduğu bir e, piyasa diyemeyiz startup yatırımları için. Gerçekten e, Türkiye de bu konuda bu arada hem genç nüfusuyla hem teknoloji e, adaptasyonuyla ciddi anlamda hani startupların böyle o proof of concept dediğimiz kendi e, iş yapışlarını kanıtlayabildikleri, gelir modellerini valide ettikleri bir pazar. Dolayısıyla Türkiye'den çıkan gerçekten iyi teknoloji girişimleri e, yurt dışındaki global fonlar veya bu işi yurt dışında yapan şirketlerin Türkiye ve MENA bölgesine açılmaları açısından çok ciddi önem arz ediyor. E, biz dolayısıyla da e, özellikle şu anki konjonktürle beraber gelecekte e, Türkiye'deki bu startupların çok ciddi değerlemelere ulaşacağını ve Türkiye ve MENA bölgesine açılmak isteyen aynı işi yapan büyük şirketler tarafından e, satın alınacağını öngörüyoruz. E, aslında o yüzden bu aşamalarda biz de e, hem yatırım yapıyoruz hem de kitle fonlaması üzerinden yatırımcılarla bu fırsatları paylaşıyoruz.
Hı hı. Bireyseller de artık öğreniyor burayı bence, değil mi? Yavaş yavaş burada da bir hacim oluşmaya başladı.
Doğru. Ya çünkü e, kitle fonlaması gerçekten hani normalde yapılamayan, yani kimse gelip de e, bize eskiden sormuyordu bireyseller olarak, işte benim şöyle bir fikrim var, e, gelecekte şuraya gitmek istiyor bu startup, e, bana yatırım yapar mısın diye artık soruyor.
Evet.
E, bu gerçekten bence iyi bir fırsat.
Evet.
E, her şeyden öte de işin yatırım ve getiri kısmından öte aslında finansal okuryazarlık açısından ve hani aktüeli dünyayı takip etmek açısından bir lirayla bile olsa yatırım yapmak ve hani o şirketlerin aslında geleceğine bakmak, o hikayeye ortak olmak değerli.
Tabii. Yani yoksa dışarıda sıradan bir işte vatandaşın e-garantiyi nereden duyacak, nereden bulacak? Hani yatırım anlamında soruyorum elbette ve tabii bütçe olarak da hani çok büyük bir kapitali, bir sermayesi yoksa dolayısıyla da hani ya inanamıyorum işte burada bir dekakorn çıktı, bir unicorn çıktı falan diye hep konuşuyorduk işte oyun sektöründe. E, onlarla da bir noktada önümüzdeki dönemde aslında iletişime geçmiş olacak yatırımcılar. Çok çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hem e-garanti kurucu ortak ve C E O'su Kamil Kınacı'yı ağırladık. Hem de Startup Burada Yatırım Komitesi üyesi Kerem Özten, çok teşekkürler tekrardan. Ve efendim böylelikle otuz dakikayı noktalıyoruz. Hoşçakalın.